Abiler selamlar.
Engin abi, Engin abi, Engin abi kaçma. Kaçma Engin abi.
Geldim abi. Geldim, geldim.
<laughs> Verin mikrofonu verin.
Kaçma. Ben mi tutayım?
Abi ben
<laughs> Eyvallah.
bir şey söyleyeceğim, gözlerimi alamıyorum. Yalnız bu çok özel bir şey galiba.
Evet annem orada. Evet annem orada.
Hakikaten çok güzel ya, çok hoşuma gitti abi.
<laughs>
Nasılsın abi?
Eyvallah. Sağ ol abim, sen nasılsın?
Kenan Doğulu konseri.
Evet.
Yani neler bekliyorsun gibi garip bir soru sormayacağım. <laughs>
E, yani sorsan da şunu söylerim herhalde. Çok dinledim, çok seviyorum. Hayranıyım. Çocukluktan beri hayranıyım. Ve çok da dinledim. Aşağı yukarı neyle karşılaşacağımı biliyorum. Ama hep daha da iyisini yapıyor ya bir yandan da. Onu merak ediyorum.
Biz seni, biz seni beyaz hatırlıyorduk abi ama sanki birazcık renk atmışsın.
Vallahi İstanbul'da ya. Yandık.
<laughs> Vallahi <laughs> güneş burada.
<laughs> Evet evet. Gidemedik. Daha gidemedik.
Yazın ne yapacaksın abi şimdi? Yaz da artık geldi.
Vallahi şu an çalışıyoruz gibi. O yüzden bilmiyorum. Eğer bir imkan olursa giderim bir yerlere.
Bir dedik.
Çalışıyoruz gibi dediniz efendim.
Aa!
<laughs> Hemen soralım. Dizinin durduğu söyleniyor. altıncı bölümden itibaren ödeme alamadığınızdan dolayı durduğu söyleniyor ama
Evet.
Yok, ödemeyle ödemeyle ilgili bir sıkıntı yok da evet dizimiz durdu, o bir gerçek.
bunlar doğru mu ilk ağızdan?
Ama ger yine başlayacak gibi. E biz de tabiiz onlara, haber bekliyoruz gibi bir durum var.
Durma gerekçesi nedir efendim? Çok yazılıyor, çiziliyor ama.
İnan bilmiyorum.
Ama ödemelerle alakalı bir problem değil diyorsunuz.
Değil değil, yok.
Parayı alıyoruz diyorsun.
Efendim sosyal medyaya da attığınız fotoğraflarda çok konuşuluyor spor yaparken ki özellikle. Gelen yorum, yorumlara neler söyleyeceksiniz?
Ne gelmiş sen söyle.
Vallahi siz bakıyorsunuz efendim, özellikle neler yazdığını siz daha iyi biliyorsunuz.
<laughs> İnşallah güzeldir, bilmiyorum, bakmadım ben.
Yorumlara bakmaz mısınız genelde? İyi ya da kötü olan yorumlar hiç fark etmez.
Çok oluyor, hepsine bakma imkanımız olmuyor tabii ya.
Bu zamana kadar ki aldığınız en ilginç yorum neydi o zaman, onu soralım sosyal medyada.
Hatırlamıyorum, vallahi hatırlamıyorum.
Kafanıza takar mısınız yorumları?
Yok, takmam.
Umursamam diyorsunuz.
Takmam. Umursamam demeyeyim de takmam yani.
Beren Hanım da içerideydi efendim.
Evet.
Ee, karşılaştınız, neler konuşuldu, hasret de giderildi aslında.
Evet. Bir selamlaştık, sonra konserden sonra konuşuruz onunla daha çok. Çok teşekkür
Peki efendim o zaman.
Teşekkür ederiz abi.
Çok teşekkürler.
ederim, geçeyim. Hadi sağ olun.
Pardon.
Fotoğraf mı? <laughs>
Engin nerede?